Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her saniyede bir hız neyse unuttum. Bir şey olmaz. Her saniyede bir, neyse. Ya söylemeyeceğim ya. Arkadaşlar bugün Roblox'ta böyle bir oyun oynuyoruz. Neydi ya? Her saniyede bir hız. Hayır. Yüz hız ne ya? Ha, hızlı oldu. Bu ne? Çok yavaşız. Hı. Arkadan çıkıyor. Yok yok, ben bunu yapamam. Ha, ben bunu yaparım. Çok kolay. Atla, zıpla, zıpla, zıplama yok. Koş, koş, koş. Gidemiyor mu sanki? Gidemiyor mu lan? Vallahi gidemiyorum he. Ha, ben bunu geçemem ama o zaman. Çok zor geçtim. Bunu hiç geçemem. Hızım biraz daha çoğalsın. Şimdi yok. Hadi koş, koş. 400 de olur anca bu. Evet, 400. Bak şu hediyelerden bir 100 gelir mi? Acaba gelir mi? 5, 14, neyse. Şimdi olur mu? Hala da olmuyor. Bu ne ya? Allah Allah. Olmaz mı ya bu? Ücretsiz hediyeler tamam. 50 yürüyüş. İyi iyi. Aa, hadi. Hızlı. Ah, çok hızlı olduk. Bunlar 500 mü? Bunları çok zor yaparım ha. Hadi. Ah. Sanki orada bir şey oldu. Şöyle gidiyordum. Gittim geri gidelim. İleri gittim geri gittim ya, ne olur. Hayır ya. Ablacığım sen Ha, oluyor oluyor. 93 500 de olacak kesin. Ay çok yavaş yavaş diyorum. Hadi. Şu pembeyi geçmem imkansız olacak. Ya sanki çok hızlı gidiyormuşsunuz gibi değil mi arkadaşlar? Uuu bu ne? Lan gitsene. Git. Lan gitsene. Ha. Evet, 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 evet. Ah! Yok, bundan geçemem. Bu yüzden benim biraz daha hızlı. Buraya kadar gelmişim şimdi bu kadar şey mi yapacağım? Tabii ki de hayır. Ablacığım. Sen neymişsin be? Yine aynı kişi herhalde. Hı. 100 geldim işte. Bas. Hızlı. Oh. Dur, geriden koşsam. Şimdi koş. Ah. Hadi. Hadi. 97, 98, 99, 700. Diyorum. Çok yavaş. Lan gidemiyorum. Oğlum 700'e çıktım ya işte ha. Diyorum. Kız beni geçti lan. Bas gaza. Bas. Bas. Bassana. Hı. 7,5 oldu. 7,5. Lan. Hı. Ben neden çaylağım ya? Bana çaylak yakışır mı lan? Şimdi size çaylak göstereceğim. Olmadı çaylak. Çaylakmışız. Biraz daha yükselteyim. Ah, hadi ücretsiz hediyeden güzel bir şey çıksın. Of bak. Güzel bir şey verirsen vallahi şuradan, kötü bir şey verirsen vallahi şuradan kendime lan.
Ah. Ya oğlum. Bir tane kaldı. Hı. Güzel hediyelerden 250 yürüyüş hızı. Oo, çok hızlıyız. Lan. Lan. Zaferler bir mi veriyorsun lan? Ben sizin yapacağınız işe. Hızlı biraz daha. Hızlı çok yavaşım. Bu ne? <laughs> 5 dakika. Bu 5 saatten önce çok olur. Bu ne? Bu ne? Hadi zıpla. Şuna Robux mu? Evet. Tam diğerleri zaferler. Bir zaferlerle şunu harcarım ama hayır. Bir zaferimi harcamayacağım. Oha, ben buradan zor çıkarım. Çık. Lan arkadaşını davet et ha. Lütfen, lütfen, lütfen. Hiç fark etmez. Bak böyle geçeceksin işte. Sen ne yapıyorsun? Bak benim gibi. Benim gibi. Şuradan neyi? Koş, koş, koş. Hızlı, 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 hızlı. F. Ben oradan zor geçerim. Hızım biraz daha çoğalmasını bekliyorum ben. Yok artık taş kadar mı geçtim? Hızlı biraz o zaman. Çocuk nereye kadar gitti lan? Ölecek kesin o. Öldü. Yok. Hayır, yarış tabii ki hayır.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Oha! Hocam şike var. Yuh. Buraya kadar geldim lütfen. Çarpma! Çarpma! Ah. Çarpmadı. Şuraya kadar da geleyim. Bu ne ya? Çok yavaşım. Bekleyeceğim, bekle. Bu kadar gitmişim. Ücretsiz gelmedi mi? Hadi. Hadi. Tamam. Yok ben yetişemem lan. Yetişemedim. Yetişemedim. Yetiştim lan. İyiyim iyiyim. Şuna geçeyim. Biraz daha uzak ha. Top hemen buraya gelir. Oh. Ay son. Yok benim burada hızım birazcık olması lazım. Ücretsiz hediye gelmedi mi artık ya? Diğerlerine kaç dakika var? Oğlum 1-2 saat ne lan? 2 saat bu oyunu mu oynanır? Eh. Koşamam bak, top hemen geliyor oradan. Yok tam orada şeyler mi var? Yanlarda evet sanki şeyler var ama oraya çok hiç gidemem. Hiç. İmkansız, bir yüzden demeyeceğim. Ücretsiz hediye gelsin. Gelsin 2 dakika sonra. Ben burada ne yapacağım ya? <laughs> Bir 2 dakika bu kadar uzun muymuş ya? Ay, ay. 2 dakika bu kadar uzun muymuş? Ay. Ya bu kadar uzun değildir ya. Heh. Ama bu kadar uzun olamaz yani. Yapacağız işte. Görüşürüz. Ben birazdan gideceğim. Oğlum çok sıkıldım ya. Yok artık. Böyle 2 dakikanın ben. Oğlum o geçerse bakayım. Bakalım o geçerse. Çocuk orayı geçerse ben de geçeceğim. Çocuk görüşürüz.
Hadi ya, sıkıldım. Hı? Bir tane çocuk geldi, öldü az önce lan. Ne oluyor? Dur, geldi mi? Bir dakika. Ne? Daha oyunu var mı bunun başka? Hadi 49 48. Çok hızlı oldum lan artık. Hadi. Çocuk onu yaparsa aferin diyeceğim. Ama yapamadı. Ha! What? Ben şu an yapabilir miyim yani acaba? Denemeyeceğim, şu gelsin. Ben deneyeceğim. Yapıyor muyum? Yaptım. Yaptım. Neden bir zafer veriyorsun? Ha. Son 4 hızım var. İyi. Şunu geçebilir miyim? Geçemedim. Ne geçebilir miyim? Yok. Bunun için 1K lazım. Bence de 1K. Yani bu çok zor. Ah! Çocukla beraber düştük. Şunu geçebilir miyim? Bu hızla. İlk başını geçtim. İkincisine geçtim. Üçüncüsüne geçtim. Dördüncüsüne zor geçtim. Beşincisine geçemedim. Uhu. Uhu.
Hiç fark etmez. Hadi yaparım. Yapabilirim. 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 Yapabilirim hadi. Ya yaptım. Yaptım. Hayır. Hayır. Hadi ya. Şimdi geçeceğim ama. Kendime güveniyorum bu sefer. Hadi. Yaparım. Şu artı bir zafer veriyor. Ben girmem o zaman. Hiç. Ve evet, bu da mı bir zafer veriyor ya? Bu da mı bir zafer veriyor? Yürüyemiyorum, bu ne? Lan! <laughs> Neden yürüyemiyorum ben? Son bir kere daha, sonra videoyu bitireyim arkadaşlar. Şu bir dakika şey gelsin. Hadi. Yarış ne zaman ya? Bir şey gelirse yarışa katılacağım. Gelmiyor, çabuk gelsin. Gel. Gel. Hayır. Daha çok var. Neyse arkadaşlar, bu videoyu ben burada bitireyim. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.